Herkese merhabalar. Şimdi çok sevilen çoklu ip bilekliklerimi nasıl yaptığımı göstereceğim. Fikriniz olması açısından. Mumlu iplerle yaptım. İstediğiniz neon renkli ipleriniz varsa paraşüt ipi de olabilir. Onu da kullanabilirsiniz. Ben mumlu ipi tercih ettim. on beş yirmi santim olacak şekilde ipleri kesiyorum. Düğüm atacağımız için kısa olmasın, yani yirmi santim, on sekiz yirmi santim gibi ideal. Sonra bileğinize ölçüp de düğümleyebilirsiniz bunları. Kaç tane kullanmak istiyorsanız, simli ip kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. on dört, ben on dört santim gibi ölçüp düğümledim. Hepsine düğüm atıyorum. Sadece iki ipi uzun bırakıyorum. Onu da bağlama ipi olarak kullanacağım. O da iki tane ipim uzun. Daha uzun. Yani otuz üç santim gibi en az. Diğerleri de on beş yirmi santim uzunluğunda. İki taraftan ölçüp düğüm atıyorum.
Yarım asır önce Türkiye Kıbrıs'a barış harekatı düzenledi.
Bildiğiniz poşet bağlarken attığınız düğüm gibi.
Bu yeni bir dönemin başlangıcıdır.
Ölçtüm bileğime ve uygun geldi. Ondan sonra
Soykırıma uğrayan bir halk,
fazlalık iplerimi keseceğim. Yani o kısa kalan fazlalık iplerimi keseceğim.
insanlık suçu işleyen bir örgüt,
İki tane uzun ipimi ayıracağım. Onlar otuz üç santim en az.
bağımsızlık uğruna bir direniş
otuz üç otuz beş santim uzunluğunda.
ve barış için savaşan bir ordu.
Bağlama için kullanacağım ipler.
Aktörler, tanıklar, belgeler ve gün ışığına çıkan gerçekler.
Fazla olan ipleri kesiyorum. Biraz da fazla kesmişim zaten. Siz daha kısa da tutabilirsiniz. Düğüm atacağınız yere kadar geliyorsa, düğüm atabiliyorsanız kolaylıkla daha kısa da tutabilirsiniz.
Kuzeydeki bayrak Kıbrıs bugün zirvede T R T belgeselde.
Fazlalık ipleri kesip çakmakla yakıyorum. Diğerlerini de elimle arkaya kıstırıyorum ki yanmasın. Çünkü paraşüt ipleri hemen eriyor.
Ekosisteme büyük zarar veren orman yangınlarının yüzde seksen sekizinin insan eliyle ihmalden çıktığını, iklim değişikliğinin de etkisiyle yayılımı ve etkisinin kat kat arttığını biliyor musunuz?
İki tarafı da aynı işlemi uyguluyorum.
Yangın sezonunda pek çok ülke haftalarca, hatta aylarca süren orman yangınlarıyla mücadele ediyor.
Diğer tarafa da aynı işlemi uyguladım. Böylelikle e, yakmadan yapmamız lazım bunu.
Türkiye'de
Böylelikle
yanan sadece ağaç.
iki tarafta da sadece bağlama iplerim kaldı. İkişer ikişer dört tane ipim kaldı. Ve üstüne de daha önce paylaşmış olduğum kare düğüm tekniği makrome düğümüyle kapama yapıyorum. Üst üste getirip daha kısa bir ip, sekiz, yedi sekiz santimlik bir ip, sekiz on santimlik bir ip işinizi görebilir.
Harekat başlasın.
Ona altı tane bağcık atıyorum. Sağlı sollu. Daha önce de e, anlattığım videolarım olmuştu. Oradan da bakabilirsiniz. Bu şekilde tamamlıyorum.
Özgürlük gelsin. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsız bir devlet olarak kurulduğunu dünya ve tarih önünde ilan ediyorum.
Bitirdikten sonra yine kesip fazlalık iplerimi çakmakla yakıyorum.
Vizörler baktığımız yeri gösterir. Peki ya tarihi gösteren bir vizörümüz olsaydı?
Şu şekilde. E, bağlama iplerimi de e, böyle yedi sekiz santim e, uzunluğunda olacak şekilde yine düğüm atıyorum.
Yüzyıllardır insanlar geçmişe gitmek veya onu görüntülemek için uğraştı.
Asansör kapaması yapacağım için.
Için bir makine icat etmeye çalıştılar.
Kendi bileğinize göre yine ölçüp yapabilirsiniz ama ortalama sekiz santim gibi olabilir, kısa kalmasın.
Kronovizör. Kadrajında bulunan tarihin seyrini gösterebilen bir kamera.
Belki on üç on dört santimlik ölçmüşsünüzdür bileğinize çünkü. İstediğiniz ipleri, simli ipleri kullanarak bu bilekliği bu şekilde pratik şekilde yapabilirsiniz.
Onlarca bilim insanı bu makineyi yaptığını ve geçmişi görüntülediğini iddia etti. Ancak kronovizörün varlığı da tıpkı mucitleri gibi bir efsane olarak kaldı. Ya bu icat gerçek olsaydı ve biz onun vizöründen tarihe bakabilseydik? Ne görürdük?
Son olarak bu bilekliklerimi de kesip yakıyorum. Ve bilekliğim hazır. Açıp zaten bileğime göre oldu ölçüsü. Sıkıştırıyorum. Ve rahatlıkla kullanıyorum. İstediğiniz renklerle yapabilirsiniz.